Arkadaşlar merhaba, Koptu Geliyor kanalından herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar. Bugün 3 Ocak 2022 günlerden pazartesi arkadaşlar. Yarın ise 4 Ocak 2022 günlerden salı, Adana yarış programının analizleriyle sizlerle birlikteyiz. Evet, Adana'da yarın 7 koşuluk bir program olacak ve ikinci koşuyla birlikte de altılı ganyan başlıyor arkadaşlar. Bizler çalışmalarımızı tamamladık, safkanların son yarışlarını izledik ve analizlerimizi yaptıktan sonra sizlerin karşısına 9 lira 60 kuruşluk bir kuponla geçtik ve 2 adet bankomuz olacak arkadaşlar. En öncelikli safkanları bildiğiniz üzere kanalımızda sizlere aktarıyoruz. Sizler de tuttuğunuz safkanlar varsa ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Tahminlerimize geçmeden önce lütfen kanalımıza desteklerinizi esirgemeyin. Videonun hemen altında bulunan kırmızı abone ol butonuna tıklayarak ve beğen butonuna basarak bizlere destek olabilirsiniz. Abonelikte herhangi bir ücret yok arkadaşlar. Sadece kanalımızı takip etmiş oluyorsunuz. Evet, 2 adet bankomuz var dedik. İlk ayakla başlayacağız. İlk ayak arkadaşlar handikap 14, 4 ve yukarı İngilizlerin 2100 metre kum pist yarışı olarak start alacak. Burada 7 numaralı Bordo Mavi isimli safkanla başlayacağız. Müslüm Çelik idaresinde piste çıkacak Bordo Mavi. Son yarışı ölçü değil arkadaşlar. Urfa pistinde start almış uzun mesafede ve 7.lik elde etmişti. Kaçak bir safkan, önlerde gitmeyi seviyor arkadaşlar. Yarın önde boş kalıp bizlere bir beyaz bayrak ayağına yarışı izlettirebilir 7 numaralı Bordo Mavi ilk şans verdiğimiz isim olacak seri stiliyle. 3 numaralı Lions Rose'la devam ediyoruz arkadaşlar. Nizamettin Demir idaresinde yarın pistte olacak. Baktığımız zaman esasında grubun en kaliteli ismi olarak gözüküyor. Fakat kaba kumu biraz eksik gözüküyor arkadaşlar. Yarın uygun rakipler karşısında şansının yüksek olduğunu görüyoruz, düşünüyoruz. 3 numaralı Lions Rose'a ikinci şansı veriyoruz. Burada daha sonra 4 numaralı King of Solid zaman zaman etkili yarışlar sergiliyor. Son yarışından dördüncülük elde etmişti. Saadettin Boyraz idaresinde olacak ve yarışın sürprizini beklediğimiz, yani sürpriz yapmasını beklediğimiz safkan ise burada 9 numaralı Travaldo isimli safkan arkadaşlar. Biliyorsunuz geçmişte Ankara'da 2100 metre mesafede bariyer dibinden etkili ataklarla gelmiş kum pistte ve aynı bu mesafede kazanmayı başarmıştı. Yarın yarışın sürprizine imza atabilir. 80 günlük aranın ardından gerçekten altılıyı para yaptırabilir 9 numaralı Travaldo. Dikkat diyoruz arkadaşlar. Evet, ilk ayaktaki sıralamamız 7, 3, 4 ve 9 şeklinde oluşmuş oldu.
Geçiyoruz altılı ganyanın ikinci ayağına. İkinci ayak şartlı 3-4 yaşlı Arapların 1900 metre kum pist yarışı olacak. Aynı zamanda bu safkanların genelde beraber koştuğu isimler arkadaşlar. Yani sürekli birbirleriyle yarışan safkanlar ve yarın ilk defa uzun metrajlı bir mesafeye çıkacaklar. Burada 9 numaralı Yıldırım İzi diyeceğiz arkadaşlar. Son Alp Yeşilçay gibi çok güzel bir orijine sahip. Uzun da çok koşar. Halis Kartaş idaresinde piste çıkıyor. Mesafenin 1900 olacak olması safkanın lehine olacak arkadaşlar. Güzel de bir orijine sahip. Son yarışında grup 3 bir yarışta 1400'de koşmuş. Pistten 7. olarak ayrılmıştı. Ölçü almıyoruz son yarışını. Usta jokeli yarın ben kazanacağına inanıyorum mesafeden dolayı arkadaşlar. Güzel bir birinciliğe imza atacağını düşünüyorum. 9 numaralı Yıldırım İzi'nin sizlere günün bankosu olarak 9 numaralı Yıldırım İzi isimli safkanı öneriyorum arkadaşlar. Evet, Yıldırım İzi banko dedik. Geçiyoruz altılı ganyanın 3. ayağına. Evet, 3. ayak şartlı bir yarış. 3 yaşlı İngilizlerin 1300 metre mesafeli bir yarışı. Burada 2 numaralı Astrolog'la 4 numaralı Ennabi isimli safkanlar ekürü olarak start alacaklar arkadaşlar. İlk defa koşan safkanların bir araya geldiği bir yarış. 4 numaralı Ennabi ile yani ekürlerle başlıyoruz. Müslüm Çelik idaresinde yarın piste çıkıyor. Yarış hazırlıklarında beğenimizi kazanan ve Müslüm Çelik'in de bir iki defa kendisi de çalıştırdı. Bu safkana ilk şansı veriyoruz. Bu isim 2 numaralı Astrolog isimli safkanla da ekürü olarak start alacak. Torok temsilcileri arkadaşlar, 2 numaralı Astrolog Torok temsilcisi kısa mesafede etkili koşuyor. Ekürlere ilk şansı verdik. Burada 6 numaralı Color of Love'la devam ediyoruz. Gerçekten güzel bir orijine sahip. Vedat Abiş dersine piste çıkıyor. Kurtel ekürsünün safkanı Invincible Sun mahrem orijinli bu isim. Yarış hazırlıkları da tatminkar. Fotolayabilir. İkinci şansı veriyoruz. Burada arkadaşlar 3 numaralı Çetinel diyeceğiz. Ali Kaçmaz idaresinde piste çıkıyor. Mendip temsilcisi. Yarış hazırlıklarında safkan beğenimizi kazandı. Son yarış galobu da tatminkar. Bu safkana 3. şansı verirken burada önereceğimiz son isimse yine yarış hazırlıklarında beğenimizi kazanan ve rakiplerinin en ufak hatasını devreye girebilecek bir konuma sahip olan hakem temsilcisi 5 numaralı Kamil abi isimli safkan olur. Ayhan Kurşun idaresinde rakiplerini avlayabilir. Bu 4 safkana kuponlarınızda yer verebilirsiniz arkadaşlar. İlk defa koşan taylar olduğu için sizler de tuttuğunuz safkanlar varsa ilave edebilirsiniz. Bizim çıkardığımız 4 safkan oldu. 4, 6, 3 ve 5 şeklinde bahsettiğimiz gibi 9 lira 60 kuruşluk bir kupon önerimiz olmuş olacak programın sonunda.
Evet, geçiyoruz arkadaşlar altılı ganyanın 4. ayağına. Adana koşusu grup 3 4 yukarı Arapların 2000 metre kum pist yarışı olarak gerçekleştirilecek. Burada arkadaşlar 6 numaralı Oğuz Boylu diyeceğiz. Oğuz Boylu Halis Karataş idaresinde piste çıkıyor. Son yarışını Adana'da 1500 metre mesafede kum pistte grup 3 bir yarışta koşmuştu. Ve sonlarda arkadaşlar orta kulvardan gelmeye çalıştı. Fakat aralardan yol bulamamıştı ve yolu bulamayan safkan sonlarda çok etkili gelmesine rağmen yetiştirememiş. Önde iki safkan birlikte fotolamışlardı. Hemen arkalarında konumlanmıştı bu safkan Oğuz Boylu. Tabii ki eğer o günde bu safkan yol bulabilseydi kazanacaktı Oğuz Boylu. Gerçekten çok formda bir isim. Yarın da fotolayabilir. 6 numaralı Oğuz Boylu ilk isim. Tabii ki burada rakibinin eksik koşması durumunda diyeceğiz. Uzun mesafelerde daha etkili koşan ve son yarışında Oğuz Boylu'yu da geçmiş bir isim 1500'de. 3 numaralı Kervantay isimli safkandan bahsediyorum. Rakibin en ufak hatasında Kervantay devreye girebilir. Yarışı lehine çevirebilir. Bahsettiğim gibi uzun mesafede daha etkili koşuyor Kervantay. Sıralamamız burada 6 ve 3 şeklinde değerli arkadaşlar. Evet, geçiyoruz altılı ganyanın 5. ayağına. 5. ayak handikap 15, 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kum pist yarışı olarak yapılacak arkadaşlar. Burada bir numaralı Espinoza diyeceğiz. Espinoza Ahmet Çelik idaresinde yarın piste çıkıyor. Baktığım zaman son yarışını Adana'da 1300 metre mesafede kum pistte yaptı ve safkan çok kolay bir birincilik elde etti. Esasında bir önceki yarışına baktığımız zamansa bu safkan yine kolay bir birincilik elde etmişti. Yani bu seriyi ben devam ettireceğine inanıyorum 49 gün aranın ardından ve bir numaralı Espinoza'yı sizlere günün bankosu olarak önermek istiyorum arkadaşlar. Bir numaralı Espinoza benim bankomdur. Evet, yavaş yavaş altılı ganyanın son ayağına geçeceğiz. Küçük kuponlara büyük miktarlar kazanmak istiyorsanız kanalımızı takip edin. Kesinlikle yarış programına bakmadan TJK'nın resmi sitesinden safkanların son yarışlarını izleyerek bu tahminleri çıkarıyorum arkadaşlar. Derecelere, galoplara göre. Lütfen abone değilseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın aynı zamanda. Evet, geçiyoruz son ayağa. Son ayak satış 2, 4 yaşlı Arapların 1400 metre kum pist yarışı olarak gerçekleştirilecek. Sürprize müsait bir yarış. Satış koşullarında arkadaşlar sürpriz olma ihtimali yüksek oluyor. Ben burada Takip ettiğim isimle başlayacağım tabii ki. Bu da 1 numaralı Çakırlar Efesi olacak. Velat Demir idaresinde piste çıkıyor. Takibimizde olan bir isim, son yarışında Diyarbakır pistinde start almış ve 5.lik elde etmişti. O gün de sizlere önermiştik ve 2 boy starttan geç çıkmıştı. Önde kaçmayı seven safkan startta kalmasına rağmen 5.lik elde etmişti. Yarın bizlere bir beyaz bayrak aynı yarışı izlettirebilir. 1 numaralı Çakırlar Efesi isimli safkana ilk şansı veriyoruz. 6 numaralı Balık Gözlüm'le devam edeceğiz arkadaşlar. Hakan Yıldız idaresinde piste çıkacak. 136 günlük bir arası var. Yarışlarının çoğu sentetikte ve çim pistte olmuştu. Ve bu yarışlarında başarılı da olmuştu bu safkan. Bir defa Ankara kumunda 1100'de start almış. Sonlarda etkili ataklar yapmış fakat rakibini geçememişti. Biraz geç kalmıştı. İkincilikle pistten ayrılmıştı. Yarın ikinci kumunda Adana'da kazanabilir. Bu safkana ikinci şansı veriyoruz. Arkadaşlar burada önereceğimiz son isim ise son yarışında arkadaşlar esasında ben eksik koştuğunu gözlemlediğim 3 numaralı Ezer Döver isimli safkan olacak. Bu safkan bir önceki yarışında üçüncülük düzeltiyorum beşincilik elde ederken ben kara kaplı defterime yazmıştım. Not etmiştim. Son yarışında beklentiyi veremedi. Biraz çimciye kaçar gibi. Esasında Kayızbert temsilcisi Alişba, Kayızbert Alişba. Ben yarın bir sürprize imza atabileceğini düşünüyorum esasında 3 numaralı Ezer Döver'in kuponlara yazılması gereken bir isim. Sürpriz isim olarak Ezer Döver'i kuponlarımıza yazalım arkadaşlar. Yani son ayaktaki sıralamamız 1, 6 ve 3 şeklinde oluşmuş oldu. Umarım sizlere faydalı bir program olmuştur arkadaşlar. Herkese sevgilerimi ve saygılarımı göndermek istiyorum. Selam olsun tüm dostlara. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.